iki ona iki on sandviç panel güvenlik kabinlerimiz. Dıştan dışa iki on, içten içe iki metredir. dört metrekare e, yaşam alanı mevcut. İki camlıdır. Bir tane yetmiş santimlik sabit camımız mevcut. Bir tane yüz otuz beş santimlik halk ekmek büfelerindeki gibi açılır kapanır sürgülü camımız mevcut. Bir tane de e, pimapenli camlı pimapen kapımız mevcut. Ürünümüz dört cephesi de sandviç panelden yapılmıştır. Zeminde şasemizin üzerinde on dört milim kalınlığında betopanla kaplıdır. Kapımız pimapen doğrama. Zeminde on dört milim betopanın üzerinde ahşap desenli minefle kap-, kaplıyoruz. E, kir tutmaz, su tutmaz, suyu e, basıp yıkayabileceğiniz, şişme yapmayan bir malzemedir. İthaldir. Yine ürünümüz dediğim gibi sandviç panelden yapılmıştır. İçi dışı sacdır. İki sacın arasında da e, dört santim E P S ısı yalıtım köpüğü bulunmaktadır. Anadolu Panel marka panel kullanıyoruz. Üretici firma tarafından da beş yıl garantili bir malzemedir. Açılır kapanır penceremiz, içeriden görünüm. Sabit penceremiz, gün ışığı girsin diye. Elektrik aydınlatma tesisatları hazır bir vaziyette gönderiyoruz. Alıcısına hayırlı olsun.